Hikmet Dersleri, yanlış kıyas. İnsanları dalalete götüren önemli bir yanılma sebebi, Allahu Teala'nın zatına ve sıfatlarına dair hakikatleri mahlukata kıyas etmektir. Halbuki Cenab-ı Hak vacibül vücuttur, ezelidir ve ebedidir. Bütün sıfatları nihayet derecede kemaldedir. Aczden, ihtiyaçtan, mekan ve zamandan münezzehtir. Elbette o zat-ı mukaddes, nihayetsiz, aciz, zelil ve fani mahlukatı ile hiçbir cihetle kıyasa girmez. Malumdur ki iki şeyin birbiriyle mukayese edilebilmesi için aralarında müşterek noktalar bulunması lazımdır. Mesela insanın mahiyeti nebatat ve hayvanatın mahiyetleriyle hiçbir cihetle kıyasa girmez. Farklı mahiyetteki iki mahluk dahi birbiriyle kıyasa girmezken vacibin mümkün ile, Halık'ın mahluk ile mukayese edilmeleri nasıl olur?